Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Türkçe dersi için 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar hazırsanız sınavımıza başlayalım. Hemen ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili olan kelime düşüncenin yönünü değiştirmemiştir? Arkadaşlar düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler vardı. Mesela cümle olumlu ise bir ifade ek getirdiğimizde cümlenin anlamı olumsuz oluyordu. Cümle olumsuza dönüşüyordu. Hemen seçeneklere bakalım. Domates ve salatalık salatanın vazgeçilmez ikilisidir. Seninle vakit geçirmek isterdim ama işe gitmem gerek. Okula gitti, ne var ki kimseyi bulamadı çünkü okullar tatilmiş. Seni çok seviyorum fakat birlikte olmamız imkansız. Arkadaşlar burada domates ve salatalık birbirine bağlamıştır. İki tane örnek verilmiş. Burada ve bağlaç olarak kullanılmış. Bu bağlaç cümlenin yönünü değiştirmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olasılık söz konusudur? Bakalım seçenekleri okuyalım. Beni boşuna rahatsız ediyorsun. Dayım her an gelebilir. Sınıfını geçmek için çalışmam gerekir. Yaşlı adama dönüp bakmadı bile. Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneğidir. Bakalım, dayım her an gelebilir. Yani gelmeyebilir de, böyle bir olasılık var. Gelebilir de gelmeyebilir de. Kesinlik yok. Onun için doğru cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü soru ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bir tanım cümlesidir? Yani tanım nedir? Bir kavramı açıklayan bir cümle olacak. Bakalım seçeneklere. Dünya aydınlık olsaydı sanat olmazdı. Burada bir fikir beyan edilmiş, tanım cümlesi değildir. Hiçbir sanatçı gerçekten vazgeçemez. Yine bir fikir beyan edilmiş. Gerçek bilgi yaparak ve denenerek öğrenilir. Yine burada kişi kendi fikrini anlatmış. Özgürlük kişinin kendi iradesiyle karar vermesidir. Bu cümleden biz özgürlüğün ne demek olduğunu anlıyoruz. Yani burada özgürlüğün tanımı yapılmış arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız D seçeneği olacak. Hemen dördüncü soruya bakalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pişmanlık söz konusudur? Bakalım seçenekleri okuyalım. Hani her şeyi kardeş payı yapacaktık. Burada ne var arkadaşlar? Bu cümlede bir sitem var. Bizi kapıdan çevirmesin mi? Yine burada bir yere gitmiş, kapıdan çevrilmiş bir şaşkınlık var. Keşke bu sınava çok çalışsaydım. Arkadaşlar şuradaki keşke ifadesinden zaten kişinin, cümleyi söyleyen kişinin pişman olduğunu anlıyoruz. Yine çalışsaydım SA ekleri de pişmanlık ifade ettiğini açıklıyor. O kadar işim var ki hangisine yetişeyim? Burada yine bir sitem söz konusu, ancak C seçeneğinde pişmanlık söz konusudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Devam edelim 5. soru ile. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varsayım vardır? Bakalım seçenekleri okuyalım. İki tane muhabbet kuşunuz varmış. Kuşlar konuşabilir mi sizce? Diyelim ki kuşlar konuştu. Ne tepki verirdiniz? Kuşlarınız konuşabiliyorsa onlarla daha çok ilgilenmelisiniz. Evet arkadaşlar, burada C seçeneği doğru cevabımız olacak. Hemen açıklayalım. Burada zaten giriş ifadesi diyelim ki kuşlar konuştu. Yani varsayalım ki kuşlar konuştu. Konuşmaz ama konuştu. Ne tepki verirdiniz? Yani burada varsayım vardır. Altıncı soru ile devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam vardır? Cümleyi okuyacağız. Arkasından farklı bir anlam çıkarabiliyor muyuz? Buna bakacağız. Evleri nehir kenarına kurulmuştu. Bu cümleden farklı bir örtülü anlam çıkaramayız. Karıncalar da kış uykusuna yatar. Biz bu cümleden karıncalar haricindeki başka hayvanların da kış uykusuna yattığını anlıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hayat sürekli akıp gidiyor. Örtülü bir anlam yok. Olaylar bir anda gelişiverdi. Yine örtülü bir anlam yok. O zaman doğru cevabımız B seçeneği, işaretleyip geçiyoruz. 7. soru ile devam ettik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlatım bulunmamaktadır? Yine aynı şekilde yukarıdaki sorumuz gibi bu defa bulunmayanı bulacağız. Depremde bizim evimiz de zarar gördü. Ne anlıyoruz? Başkalarının evleri zarar gördü, bizim evimiz de zarar gördü. Örtülü anlam var. Ayşe artık buraya gelmeyecek. Arkadaşlar Biz buradan ne anlıyoruz? Ayşe'nin daha önce gelme fikrinin olduğunu ama şu anda gelmeyecek olduğunu anlıyoruz. Örtülü bir anlatım var. Kalabalık bir şehirde yaşıyor. Herhangi bir örtülü anlam yok. Tolga işe yine gitmemiş. Biz buradan neyi anlıyoruz bu cümleden? Tolga'nın daha önce de işe gitmediğini ve yine işe gitmediğini anlıyoruz. Örtülü bir anlatım vardır. Doğru cevabımız örtülü anlatımın olmadığı seçenek cümle C seçeneği olacak. 8. soru ile devam edelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hiç ek almamıştır? Bakalım. Çanta kelimesi, bakalım arkadaşlar. Çanta bir ek almamıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçenekleri inceleyelim. Suyu, su kelimesi U ekini almış. Kaynaştırma harfiyle Y gelmiş. Suyu olmuş. Ek almış. Masa ya, masa kelimesi yine ek almış. Tatlı, tatmaktan lı ekiyle ek almış. Yapım ekidir. O zaman ek almayan seçenek A seçeneğidir. Doğru cevabımız A'dır. 9. soruya bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökü doğru gösterilmiştir? Kelimenin köküne bakacağız arkadaşlar. Sevgi. Sevin altı çizilmiş, sevmek. Gi ekini almış. Buradaki sev kelimenin köküdür. O zaman bu cevabımız doğrudur. Boy acı, zaten boy kelimesi yanlış hecelenmiş. Onun için bu cümlede zaten kelimenin kökü değildir. Yağmur kelimesinin komple altı çizilmiş, köktür denilmiş. Hayır arkadaşlar, yağmur kelimesi bir kök kelime değildir. Yağmur kelimesinin kökü yağdır, yağmaktan gelir. D seçeneğine bakalım. Kalem, yine buradaki K hecesine bölünmüş. Yine yanlış bir işlem yapılmış. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacak. A seçeneğindeki sev kökü doğru gösterilmiştir. 10. soru ile devam edelim. Şeker kelimesine aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse anlamında bir değişiklik olmaz. Arkadaşlar anlamda değişiklik olmayacak. Bakalım şeker neydi? Bir tatlı gıda maddesiydi. Şekerlik, şeker konulan bir kap anlamda değişiklik oldu. Şekerci, şeker satan kişi anlamda bir değişiklik oldu. Şekersiz, yani tat olmayan, içerisinde şeker olmayan anlamında yeni farklı bir anlam kazandı. Şekerim, benim şekerin, senin şekerin. Şeker dediğimizde ne anlamı çıkıyor yine burada? Oradaki tatlı gıda maddesi anlamı çıkıyor. Buradaki şeker ile şekerim eki eklendiğindeki şekerin anlamları aynıdır. Anlamında bir değişiklik olmaz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.
11. soru ile devam edelim. Yukarıdaki parçada eksik noktalama işaretlerini koyunuz. Bakalım. Annem camı açıp bize seslendi. Çocuklar artık eve gelin. Arkadaşlar annesi bir seslenme yapmış. Seslenmeden önceki yere iki nokta koyacağız. Konuşma çizgisi ile belirteceğiz ki çocuklar artık eve gelin diye konuşuyor. Konuşma çizgisini koyduk. Çocuklar artık eve gelin. Evet, cümlenin sonuna da nokta koyuyoruz. 12. soru ile devam edelim. Dilekçe ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yanlış olan yargıyı bulacağız. Seçeneği okuyalım. Çizgisiz beyaz kağıda yazılır. Evet arkadaşlar, dilekçe çizgisiz beyaz kağıda yazılır. Üst makama yazarken rica ederim denir. Arkadaşlar bu cümle, bu seçenek yanlıştır. Üst makama yazarken rica ederim değil, arz ederim şeklinde yazılır. Sağ alta tarih, imza, adı, soyadı yazılır. Doğrudur. Dilekçenin sol alt köşesine adres yazılır. Yine doğrudur. O zaman yanlış olan dilekçe ile ilgili ifade B seçeneğidir. Doğru cevap B'dir. 13. soru ile devam edelim. Aşağıdaki sorulardan hangisi 5N 1K sorularından değildir? Arkadaşlar 5N 1K soruları neydi? Ne, nerede, ne zaman, niçin, kim? Hemen bakalım. Ayşe nerede oturuyor? Nerede? 5N 1K sorusudur. Pazardan bize ne aldın? Evet, 5N 1K'den ne? Hangi gün geleceksiniz? Arkadaşlar buradaki hangi sorusu 5N 1K sorularından değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Çekiliş ne zaman yapılacak? Evet, ne zaman? 5N 1K'yı tekrar sayalım. Ne, nerede, ne zaman, niçin, kim? Devam ediyoruz 14. soru ile. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kim ve ne zaman sorularının ikisinin de cevabı vardır? Bir cümlede ikisinin de cevabı olacak. Bakalım. Hüseyin okulda çok aktif bir öğrencidir. Öğrenci olan kim? Hüseyin. Kim sorusunun cevabı var. Ne zaman aktiftir? Evet, okulda çok aktiftir diyoruz. Ne zaman? Zaman sorusunun cevabı yok. O zaman bu seçenek değil. Yasin geçen gün beni çok kırdı. Evet, hemen yüklemi bulduk. Kim kırdı? Yasin. Kim sorusunun cevabı var. Ne zaman kırdı? Geçen gün. Arkadaşlar kim ve ne zaman sorularının ikisinin de cevabı bu cümlede vardır. Doğru cevap B seçeneğidir. Diğer seçenekleri de inceleyelim. 3 yıl sonra tekrar o şehre gidecekmiş. Gidecekmiş. Kim olduğu burada belli değil.
Ne zaman gidecekmiş? 3 yıl sonra. Zamanın ne zaman sorusunun cevabı var ama kim sorusunun cevabı yok. Televizyonda çok sevdiğim bir dizi var. Kim var? Belli değil. Ne zaman var? Belli değil. Soruların cevaplarını bulamadık. Dediğimiz gibi doğru cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yönlerin yazımında bir yanlışlık vardır? A seçeneğini okuyalım. Poyraz kuzeyden eser. Yönlerin yazımıyla ilgili herhangi bir yanlışlık yoktur. B. Adana'nın kuzeybatısında Niğde var. Herhangi bir yazım hatası yine yok. İsviçre Kuzey Avrupa ülkesidir. Bölge belirtirken yön büyük harfle yazılmış, doğrudur. Adana'nın kuzeyi dağlarla kaplıdır. Arkadaşlar, Adana'nın kuzeyi, yani buradaki yön bildiren ifade belirtilen kelimeden sonra geldiği için küçük harfle yazılması gerekirken büyük harfle yazılmış. O zaman bu cümle buradaki yönlerin yazımıyla ilgili ifade yanlıştır. 16. soru ile devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tarihlerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Bu yıl okullar 18 Ocak'ta tatil oldu. 18 Ocak. Evet. Aylar tarih belirtirken aylar büyük harfle başlar ve kesme işaretiyle ayrılır. Doğrudur. 29.10.1923 Türk tarihi için önemli bir dönüm noktasından birisi olmuştur. Burada yine tarihlerde gün, ay ve yıl arası eğik çizgiyle ayrılmıştır. Doğrudur. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a varmıştır. Tarihin yazılışına bakalım. 19 Mayıs gün, ay büyük harfle yazılmış. Doğrudur. 1919 yıldan sonra gelen ek de ayrılmıştır. Kesme işaretiyle doğru yazım var. Haftaya pazar sınıfça pikniğe gitmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar, haftaya pazar. Buradaki pazar kelimesi küçük harfle yazılması gerekiyor. Burada bir tarih belirtilmemiş. Onun için doğru cevabımız D seçeneği olacak. 17. soru ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinde ünvanların kullanımıyla ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Ahmet Bey işinden ayrılmış. Ünvanların yazımıyla ilgili doğru yazılmış. Veli dayım bize geliyor. Evet, Veli dayım yine doğru yazılmış. Ali Usta dükkana gitti. Ali Usta.
Doğru yazılmış. Mehmet Yüzbaşı yaralanmış. Buradaki Mehmet Yüzbaşı derken Y büyük yazılması gerekirken küçük yazılmış. Yazımda bir yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. 18. soru ile devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlış yapılmıştır? Bakalım. Seyhan ilçesinde oturuyorum. Arkadaşlar herhangi bir yanlışlık yok. Yurt mahallesi buraya uzak. Arkadaşlar bir mahalle ismi belirtilmiş. Ancak buradaki mahalle kelimesinin ilk harfi küçük yazılmış, büyük yazılması gerekiyor. Burada bir yanlışlık yapılmış. Ziya Paşa Bulvarı buradan başlar. Evet, bulvarın ismi bütün kelimeler ilk harfleri büyük yazılmış. Doğrudur. Bizi 5 Ocak meydanında indir. Yine buradaki bir yer adı büyük harflerle yazılmış. Kesme işaretiyle ayrılmış. Doğrudur. O zaman yanlış yazılan yer B seçeneği olacak. 19. soru ile devam edelim. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Ramazan Bayramı, Ağrı Dağı, Kız Kalesi, Antep fıstığı. Arkadaşlar bayram isimleri her iki kelime veya kaç kelimeden oluşuyorsa büyük harflerle başlamak zorunda. Ramazan Bayramı derken buradaki B harfi büyük yazılmak zorunda. Ancak küçük yazılmış, yazım yanlışı yapılmış. Doğru cevap A seçeneği. 20. ve son soru ile devam edelim. Cümlesinde yay araçla belirtilen yere hangi noktalama işareti getirilmelidir? Bakalım. Salonda taşımamamız gereken pek çok eşya vardı. Sandalye, masa, halı. Arkadaşlar bir cümle kurmuş, ondan sonra bir açıklama yapmış. Yani örnekleme yapmış. Açıklamalardan sonra önce noktalama işareti olarak iki nokta koyuyoruz. Ondan sonra örneklerimizi sayıyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Parantez içerisine iki nokta gelmelidir. Evet sevgili arkadaşlar, 5. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı hazırlık örnek sorularını sizler için çözdük. Sizler için yeni ders videoları hazırlıyoruz. Yeni yazılıya hazırlık videoları hazırlıyoruz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yeni bir ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.